Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an'ın sıralama olarak yirmi sekizinci sırasında yer alan Kasas suresi seksen sekiz ayettir. Mekke'de nazil olmuştur. yirminci cüzde yer alıyor. Anahtar kelimeler: Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hayatından kıssalar, İsrailoğulları, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın annesine ilhamı, Allah'ın takdir ve planı, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un sarayında büyümesi, Hazreti Musa Aleyhisselam bir Mısırlı'nın ölümüne, ölümüne istemeden sebebiyet vermesi ve Mısır'dan Medyen'e kaçışı, Medyen'de hayvanlarını sulayan kızlar, Hazreti Musa Aleyhisselam Medyen'de evlenmesi, Mısır'a dönüş, Musa Aleyhisselam vahiy alması ve Firavun'la mücadelesi, Firavun'un ve kavminin suda boğularak helak olması, müminlerin özellikleri, Resulullah Aleyhisselam'a teselli, ahirette günahkarların birbirlerini suçlamaları, Allah'ın kudret ve azameti, zenginliğiyle meşhur Karun kıssası, ilim adamlarının feraseti, Resulullah Aleyhisselam'a uyarılar ve tavsiyeler. Giriş bölümü Firavun'un İsrailoğullarına zulmetmesi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle Ta, Sin, Mim. Bunlar her şeyi açıklayan kitabın ayetleridir. Biz iman edenler için Musa ve Firavun'la ilgili haberlerden bir kısmını gerçeğe uygun bir şekilde sana anlatacağız. Hiç şüphesiz ki Firavun Mısır topraklarında kibirlenmiş ve halkını farklı gruplara ayırmıştı. Onlardan bir grup olan İsrailoğullarını hor görüyor, onların erkek çocuklarını boğazlıyor, kız çocuklarını ise sağ bırakıyordu. Hiç şüphesiz ki o bozgunculuk çıkaranlardan biriydi. Biz bu topraklarda zulme uğrayan İsrailoğullarına lütufta bulunmak, onları önderler kılmak ve bu toprakların yeni varisleri yapmak istiyorduk. altıncı ayet, biz onları bu topraklara hakim kılmayı, Firavun'a ve Haman'a ve ordularına onlar hakkında korktukları şeyi kendilerine göstermeyi istiyorduk. Açıklama bölümü, Firavun Mısır kralları için kullanılan bir ünvandır. Firavun İsrailoğullarını köleleştirmiş ve onları ağır işlerde çalıştırıyordu. Firavun İsrailoğullarının erkek çocuklarını sistematik bir şekilde öldürüyordu. Bunun sebebi hakkında iki görüş vardır. Bir görüşe göre İsrailoğullarının nüfusun, nüfusu artmasın ve güçlenmesinler diye böyle bir yola başvurmuştu. Diğer görüşe göre Firavun rüyasında İsrailoğullarından bir erkek çocuğunun kendisinin saltanatına son vereceğini görmüştü. Bu tehlikeye karşı onların erkek çocuklarını öldürüyor, kız çocuklarını ise sağ bırakıyordu. İkincisi Firavun İsrailoğullarına karşı büyük zulümler ve cinayetler işliyordu. Onların yeni doğan erkek çocuklarını öldürecek kadar cani olmuştu. Allahu Teala Firavun'un zulmüne son vermek istedi ve bunun için Musa Aleyhisselam'ı Resul olarak gönderdi.
Firavun zaten İsrailoğullarından yana büyük bir korku içindeydi. Bu korkusu Hazreti Musa Aleyhisselam gelmesiyle gerçekleşmiş oldu. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın doğduktan sonra Nil'e bırakılması ve Firavun'un sarayında büyümesi. Biz Musa'nın annesine şunu vahyettik. Musa'yı emzir. Sonra onun başına bir iş gelmesinden korktuğun zaman onu bir sandığın içine koyup nehre bırak. Korkma ve üzülme. Çünkü biz onu sana yeniden döndüreceğiz ve onu peygamberlerden yapacağız. Firavun'un ailesi onu nehir kenarında buldu. Ama o onlar için bir düşman ve hüzün sebebi olacaktı. Çünkü Firavun, Haman ve onların orduları günahkardı. Firavun'un karısı dedi ki, bu çocuk benim de senin de göz aydınlığımız olsun. Onu öldürmeyin. Belki bize bir faydası dokunur. Veyahut onu evlat ediniriz. Böyle yaptılar ama yakında olacakların farkında değildiler. Musa Aleyhisselam'ın annesinin yüreği büyük bir yalnızlığa kapıldı. Biz eğer verdiğimiz söze inananlardan biz eğer verdiğimiz söze inananlardan olması için annesinin kalbine dayanık vermeseydik neredeyse onun kimliğini açığa çıkaracaktı. Annesi Musa'nın ablasına onu takip et dedi. Ablası onu uzaktan izliyordu. Firavun ailesi ise bunu bilmiyordu. Biz annesinden önce süt annelerin Musa'yı emzirmesine izin vermedik. Musa Aleyhisselam ablası onlara şöyle dedi. Sizin için bu çocuğun bakımını üstlenecek bir aile ise göstereyim mi? Bu aile ona canı gönülden bakar. Gözü aydın olsun, üzülmesin ve Allah'ın verdiği sözün hak olduğunu bilsin diye biz Musa'yı annesine geri getirdik. Fakat onların birçoğu bunu bilmiyordu. Açıklama bölümü Allahu Teala zor durumda kalan Musa'nın annesine ilham etti. Musa'nın annesi yeni doğurduğu ciğerparesini göz göre göre Firavun'un askerlerine teslim edemezdi. Bu nedenle Rabbinin kendisine gösterdiği yolu seçti. Annesi Musa'yı önce emzirdi ve onu karnını doyurdu. Sonra onu bir sandığa koyup Nil nehrine bıraktı. Çocuğunun nehrin ilerisinde bir köyde bir ailenin eline geçmesini umuyordu. Fakat Hazreti Musa Aleyhisselam'ın içinde olduğu sandık nehrin kenarındaki konağı olan Firavun'un bahçesine yanaştı. Firavun'un karısı sandığın içine konulmuş olan bebeği aldı. Firavun'a rica etti ve onu öldürmemesi istedi. Çünkü Allah-u Teala Hazreti Musa Aleyhisselam'a kendisinden bir sevgi bahşetmişti. Onu görenler ona bir muhabbet besliyordu. Bu Allah'ın bazı kullarına bahşettiği bir nimettir. Taha suresinin otuz dokuzuncu ayeti.
İkincisi, Firavun'un karısının merhameti kendisine rahmet olarak döndü. Nitekim Firavun'un karısı da iman edecekti. O yeryüzünün en zorbalarından birinin karısıydı. Ama iman etmeyi seçti. Firavun'dan ve yaptıklarından Allah'a sığınıyordu. Rabbine dua ediyor ve kendisi onlardan kurtar kendisini onlardan kurtarmasını istiyordu. Üçüncüsü, Firavun sandıkta bulunan bebeği kendileri için neşe ve göz aydın olsun diye almıştı. Fakat bu bebek onun sarayında ve onun imkanlarıyla büyüyecek ve onun saltanatı, saltanatının sonunu getirecekti. Firavun saltanatına son verecek çocuğu dışarıda arıyordu. Yeni doğan her çocuğu Musa olacak diye öldürüyordu. Fakat onun aradığı Musa dışarıda değil, yanı başındaydı. Allah onu kör etmişti. Allah birini kör etti mi kimse ona yol gösteremez. Hazreti Musa Aleyhisselam'ın bir adamın ölümüne sebebiyet vermesi ve Mısır'ı terk etmesi. on dördüncü ayet. Musa Aleyhisselam olgunluk çağına ulaşınca ve kemale erince biz ona hüküm ve ilim verdik. Çünkü biz güzellikle hareket edenleri bu şekilde ödüllendiririz. Musa Aleyhisselam halkın gaflette olduğu bir vakitte şehre girdi ve orada kavga eden iki kişi gördü. Biri kendisinin, diğeri ise düşmanının milletindendi. Kendi milletinden olan kişi düşmanına karşı Musa'dan yardım istedi. Musa Aleyhisselam da ona bir yumruk vurdu ve onun hakkından geldi. Musa Aleyhisselam sonra şöyle dedi: Bu şeytanın bir işidir. Hiç şüphesiz ki o doğru yoldan saptıran apaçık bir düşmandır. Musa Aleyhisselam dedi ki: Rabbim, ben gerçekten kendime büyük bir haksızlık ettim. Beni bağışla. Rabbi de onu bağışladı. Çünkü o bağışlayandır, merhametlidir. Musa Aleyhisselam dedi ki: Rabbim bana verdiği nimetlere karşılık bundan sonra suç işleyenlere kesinlikle yardım etmeyeceğim. Musa Aleyhisselam o gece şehirde korku içinde ve diken üstünde sabahladı. Sabah olunca dün kendisinden yardım isteyen kişinin kendisinden yine çığlık çığlığa yardım istediğini gördü. Musa Aleyhisselam ona, sen besbelli ki şirret birisin dedi. Musa Aleyhisselam ortak düşmanları olan kişiyi sıkıca tutmak isteyince Kıpti dedi ki: Ey Musa, dün bir adam öldürdüğün gibi bugün de beni mi öldüreceksin, öldürmek istiyorsun? Sen bu topraklarda yalnızca zorba olmak istiyorsun. İnsanların arasını düzeltenlerden olmak istemiyorsun. Sonra şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi, dedi ki: Ey Musa, ülkenin ileri gelenleri senin hakkında yakalama kararı çıkarıp onu seni öldürecekler. Hemen çık, ben gerçekten senin iyiliğini düşünenlerdenim. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam korku içinde ve etrafını kolaçan ederek şehirden çıktı. Dedi ki: Rabbim beni zalim olan bu kavimden kurtar.
Açıklama bölümü. Hazreti Musa Aleyhisselam Firavun'un sarayında büyüdü. Yaşı olgunluğa ulaşınca Allahu Teala ona hikmet ve bilgi bahşetti. Musa Aleyhisselam bu bölümde geçen kıssadan anlaşıldığı kadarıyla kendisinin İsrailoğullarından biri olduğunu biliyordu. Çünkü kıssada Kıpti için ortak düşmanları ifadesi geçmektedir. Yani Hazreti Musa Aleyhisselam her ne kadar Firavun sarayında büyümüşse de kim olduğunu ve nereden geldiğini biliyordu. İkincisi, Musa Aleyhisselam kendi kavminden, İsrailoğullarından ve Firavun'un kavminden, yani Kıpti bir adamın kavga ettiğini gördü. Kendi kavminden olan kişinin yardım istemesi üzerine Kıpti'ye bir yumruk vurdu ve istemeden onun ölümüne neden oldu. İsrailoğullarından birinin Kıptilerden birini öldürmesi çok büyük ve affedilmez bir suçtu. Musa Aleyhisselam bu olaydaki hatasını anladı. Rabbinden bağışlamayı diledi. Rabbi de onu affetti. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam elindeki gücü ve imkanları bir daha suçlular için kullanmayacağına dair Rabbine söz verdi. Üçüncüsü, Hazreti Musa Aleyhisselam ertesi gün kendi kavminden olan kişinin başka bir, bir kavgasına şahit oldu. Kendi kavminden olan kişi yine yardım istiyordu. Musa Aleyhisselam dün istemeden birinin ölümüne sebebiyet vermişti. Yeni bir olaya daha karışmak istemedi. Kendi kavminden olan kişiyi azarladı. Şehirdeki cinayet haberi tazeliğini koruyordu. Oradaki konuşmalar esnasında Kıpti dünkü cinayetin Hazreti Musa tarafından işlendiğini anladı. Kıpti bunu yetkililere haber verince Musa Aleyhisselam hakkında yakalama kararı çıkartıldı. Hazreti Musa yakalansaydı öldürülecekti. Dördüncüsü, Hazreti Musa Aleyhisselam dostlarından biri ona haber koşarak getirdi ve ondan şehirden hemen ayrılması istedi. Musa Aleyhisselam düne kadar huzur içinde yaşadığı şehirden kendi milletinden bir cahilin yaptıkları yüzünden ayrılmak zorunda kalmıştı. Korku ve tedirginlikle şehirden ayrıldı. Hazreti Musa Aleyhisselam Medyen'e ulaşması ve orada evlenmesiyle alakalı bölümde kaldık. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.